Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Name ile alakalı bu operatör overloading kavramını biraz anlattık. Ama şimdi basit örneklerle bir tekrardan şu konuyu başlayalım düzgün bir şekilde. Şimdi gidelim, yine bir box örneğim var benim. O box örneğimden başlayacağım öncelikle. Basit basit ifadelerin hepsini toplamaya, çıkarmaya çalışacağız. Bir main fonksiyonunun içerisinde bunların örneklerini gerçekleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi bakın, gidiyorum şurada. Öncelikle bir çalıştırayım şunu. Şunun en azından V S'si oluşsun ki oluştu burada. Clear diyorum. Gideyim bir box diye bir class tanımlayayım. Şimdi bakın, bu box'ın içerisinde bizim boyutlarımız olsun. Bu boyutların içerisinde şöyle gidiyorum, bir private olarak tanımlayacağım bunları. Hepsi sınıfa ait olsun bunların. Double length, double width olsun bu. Ve double height olsun burada. Şu şekilde bir tanım yapayım. Private'ın içerisinde. Şimdi public'te de gideyim. Bir constructor'ımı, destructor'ımı bir yazayım. Şöyle geliyorum, box'ın türüne geri dönen bir box yazıyorum buraya. Standart formda bir constructor yazıyorum. Bir de ayrıyetten bir de destructor'ımı da buraya yazayım. Şu şekilde. Şunlardan birine bir cout'la gideyim. Box constructor yazayım. Örneklerimizi pekiştirmek için aslında nerede ne çağrılıyor onları bir görelim. Cout'ta şuraya gidelim, bir box destructor yazalım. <clears throat> Evet, D koyuyorum. Gideyim aşağıda ben box türünden bir box bir üreteyim burada. Ve çalıştırayım. Burada arkadaşlar box'ın constructor ve box'ın destructor aslında çağrılıyor. Yani aslında ben bir kutu burada yaratabiliyorum. Bu kutuyu yarattıktan sonra bakın bunları implement de edebiliyorum arkadaşlar. Şimdi bakın gidelim bu box'a, şurada ne yapalım? Overload yazalım aslında constructor'ına. Double olsun, sallıyorum L olsun, double sallıyorum V olsun, double sallıyorum da height olsun. Ve bunu yazdığımızda aslında spesifik olarak length'e gidelim, L'yi atayalım, width'e gidelim, V'yi atayalım. Aynı şekilde de height'e gidip de burada H'yi atayalım.
Şimdi bakın, ben bunları tanımladığımda ne yapacak arkadaşlar? Bu box'ı ben istersen böyle yaratırım ama box'ı gidip şöyle box türünden box ikiyi iki tane overload olduğu için artık burada sallıyorum dört nokta iki, üç nokta üç ve sallıyorum iki nokta iki. Burada bu şekilde yaratabiliyorum. Constructor ben yarattığım için burada cout'la aslında şöyle bir ifade de yaratabilirim. Box volume ifadesini buraya yazabilirim. Bu volume'ü nasıl yazdırayım? L çarpı V çarpı H olarak buraya yazdırayım ve end'yi koyayım. Bunları da paranteze alayım şu şekilde. Çarpma işleminin içerisinde. Yani bakın, sadece constructor'a ben aslında yükleme yaparak burada bu ifadeleri yazdırabiliyorum. otuz nokta dört yüz doksan ikiyi buraya getiriyor. Box'ın iki tane destructor'ı da aslında burada sırasıyla çağrılıyor arkadaşlar. Şimdi bakın, tabi bunları <clears throat> biraz profesyonel hale getirelim. Benim bir public'imin içerisinde bakın constructor destructor'ımı buraya yazdım. Bunları yazdıktan sonra gideyim double'a geri dönen aslında get volume diye bir fonksiyon yazayım burada. Bu fonksiyonun içerisine return diyeyim. Benim sınıfımın length'i neyse, width'ı neyse ve height'ı neyse arkadaşlar onları yazdırayım şunun içerisinde. Şimdi bakın, box ikiyi buraya gelip get volume diyorum bakın. Get volume dediğimde return bunu dönüyor. Bunu dönmesin. Bunu ama bunu dönsün. Ben bunu cout'la aslında yazdırayım buraya. Yani bunu da overload edebilirim aslında. Box iki volume diyorum bakın. Şunu koyuyorum ve bunu da koyuyorum ve endl'yi de buraya koyuyorum. Standart olarak bunu ben burada çağırıp yapabilirim arkadaşlar. otuz nokta dört yüz doksan iki ifadesini burada görüyorum. Ee, eğer constructor ile yapmak istemiyorsam ve bu ifadenin içerisinde length'i, width'ı, height'ı aslında yani bu uzunluk birimlerin hepsini bir fonksiyonla set edebilecek hale getirmek istiyorsam arkadaşlar aslında ne yazabilirim buraya? Void set length diyorum bakın buraya ve buraya double len türünden bir parametre koyuyorum. Length'te de gidip burada len atıyorum arkadaşlar. Get volume'ü aldığımda mesela ne yapayım mesela burada? Set length'in içerisinde mesela box ikinin set length'ini burada çağırayım. Length mesela ne olsun burada? on nokta sıfır olsun mesela. Bunu yapayım. Bunu yaptıktan sonra tekrardan bakın ben şu box ikinin volümünü burada hesaplatayım arkadaşlar. Bakın ne yapıyor şu anda burada? Box ikinin ilk volümünü otuz nokta dört yüz doksan iki buluyor. Ama dikkat edin, diğer taraftan ikinci şeyde box ikide yetmiş iki nokta altı buluyor arkadaşlar. Çünkü set, set length'i aslında buna ben geçirebildim aslında burada. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam, constructor'la biz bunu yapabiliyorsak neden biz ayrı bir fonksiyon yazıp bunu yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar? Bakın, siz buraya eğer set length diye bir fonksiyon yazarsanız ve ben gidip şurada len'in içerisine len sallıyorum sıfırdan küçük olamaz diye bir ifade koyuyorum. Ve buna koyduktan sonra cout diyorum buraya. Len must be greater than zero diyorum bakın buraya. Bu ne demek? Sıfırdan küçük aslında bir ölçü birimi olamaz, değil mi? Olamadığı için eğer bu olmuşsa, yani bu sağlanmışsa bu sefer length'in içerisine gidip ben ne yapabilirim? Bu len'i atayabilirim. Ama ta ki nereye kadar arkadaşlar? Length sıfırdan büyükse bunu yapabilirim sadece bakın. Şöyle olsun. Şimdi bakın bu length'i eksi on yapıyorum burada. Ve tekrardan çalıştırıyorum. Ve arkadaşlar bakın ne diyor? Len must be greater than zero diyor ve otuz nokta dört yüz doksan iki değerinde aslında bunu bırakıyor. Biz fonksiyonları aslında bunun için özelleştiriyoruz. Bakın şu length'i private bırakmamızın aslında en temel sebebi bu. Yani ben buraya bir tane fonksiyon koyduğumda o fonksiyonun içerisine girilen değerlerle bana bu uyarıları verebiliyor arkadaşlar. Aynı mantıkla bakın bu arada. Hani ben constructor'da da aslında bu kuralları koyabilirdim. Mesela sallıyorum şurada eksi üç nokta üç yaparsam ben bunu. Box ikinin içerisine bakın. Şu anda eksi otuz nokta dört yüz doksan iki, eksi otuz nokta dört yüz doksan iki ile aslında buradaki her şeyi aslında arkadaşlar ne yapıyor? Başlatabiliyor arkadaşlar. Bakın bunun içerisinde. Şimdi bakın. Ben ama constructor'ın içerisine şöyle bir ifade koyabilir miyim? Şunu koyabilirim. Bir if derim. Sallıyorum. Ve küçükse sıfırdan şuraya geliyorum. Cout diyorum. Width cannot be lower than zero diyorum. Her seferinde de farklı cümle geliyor aklıma, kusura bakmayın. Şöyle dedikten sonra mesela ben bunun atamasını yapmak zorunda değilim arkadaşlar. Eğer bu oluyorsa V'ye ben gidip mesela burada sallıyorum sıfır nokta sıfır atıyorum. Pardon, white'a sıfır nokta sıfır atıyorum. Şimdi bakın eksi üç nokta üç yaptım. Tekrardan çalıştırıyorum bakın bunu. Bakın burada ne diyor? Box volume ilkinde eksi otuz nokta dört yüz doksan iki geliyor. Ama bakın box volume ikincisinde ne geliyor? sıfır geliyor. Şurada. Neden sıfır geliyor? Çünkü width cannot be lower than zero ifadesini ben buraya koyuyorum arkadaşlar. Yani e, bu ifadenin içerisinde constructor'a ben bunu yazdırdığımda bakın constructor L'i V'yi H'ı aslında burada çarpıyor ya. Gideyim onu da değiştireyim. Burada len olsun. Şurada width olsun. Burada height olsun. Şunları da hatta this'in diyelim. Tamam mı? Bunları da farklı kullanmaya çalışıyorum bakın. This'in demek de aslında bunları bunları aslında yazmakla arkadaşlar şeyi yazmak arasında bir fark yok. Tabi buraya adres operatörüyle ulaşacağız bunların hepsine. Şöyle. Gizli nesnenin operatörüyle. Burada. Bunu çalıştırıyorum bakın. Bakın şu anda hepsi sıfır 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 geliyor. Ama bakın ben buraya artı dersem arkadaşlar üç nokta üç.
Bu sefer otuz dört yüz doksan iki, otuz dört yüz doksan iki, otuz dört yüz doksan iki ifadelerin hepsini görüyorum. Hatta ve hatta şu set length var ya burada, bunu da yapıyorum bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra bakın arkadaşlar, burada ne oluyor? yetmiş iki nokta altıya çıkıyor. Yani aslında class'larda biz fonksiyonları bundan tanımlıyoruz. Bakın nesneye bağlı bir fonksiyon yazdığımızda artık orada koşul koyabiliyoruz arkadaşlar bu fonksiyonları çağırdığımızda. Ya da atıyorum constructor'ı gerçekten öyle bir implemente ediyoruz ki burada biz gerçekten hani kullanmak istediğimiz değerlerin hepsini burada doğru ve düzgün bir şekilde kullanabilelim. Aslında bunu yapıyoruz. Şimdi bakın ben burada set length ifadesini yazdım ya. Bundan gideyim üç tane daha yazayım bu class'ın içerisinde. Şöyle width'im olsun mesela benim arkadaşlar. Width diyorum. Şurada V değerim olsun ve V değerim sıfırdan küçükse aslında width ifadesini de buraya koyayım. Ve orada gideyim ne yapayım? Width alayım arkadaşlar burada. Width'a W'yu atayım. Aynı şekilde bakın benim width'ım vardı. Ha, height'ım da var benim bakın burada. Height'ı getiriyorum buraya. Height diyorum. Şunun içerisinde şuraya da h diyeyim. H sıfırdan küçükse height diyeyim bakın buraya. Height must be greater than zero diyorum bakın burada. Buraya height diyorum bakın. Buraya da h diyorum arkadaşlar. O yüzden bakın ben bu ifadeleri yazdığımda burada gerçekten main'in içerisinde ne yapabiliyorum? Box ikiyi box biri aslında değiştirebiliyorum. Ve özellikle bakın şuraya box ikinin public fonksiyonlarda bu olduğu için bakın burada set height var ya burada. Set height'a geliyorum mesela. Buna beş nokta sıfır yapıyorum. Box ikinin set width'ına geliyorum. Buna da mesela on nokta sıfır yapayım. yüz çarpı beşten burada ne olacak aslında? beş yüz değerinde bir dizinin buraya atanması gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten de atanıyor. Bunun hacmi artık beş yüz yani arkadaşlar. Şimdi bakın temel fonksiyonların biz hepsini bu şekilde yazabiliriz. Bunlara kıstas da koyabiliriz. Bunlara gerçekten değerler de atayabiliriz. Ama bakın bu constructor'ı kullandığımda ben burada bakın. Constructor'ı kullandığımda, overload'unu kullandığımda, destructor'ı kullandığımda aynı şekilde bakın double get volume. Bunu kullandığımda bu değerlerin hepsini doğru ve iyi bir şekilde alabiliyorum arkadaşlar burada. Bizim için önemli olan zaten bu. O yüzden bakın şu fonksiyonları şöyle bir kısayım. En azından fonksiyon bloğu görünsün. Böyle alalım. Şunu da kısalım. Destructor'ı da kısalım. Constructor'ı da kısalım. Box'ı da kısalım burada. Tamam. Şimdi bakın. Benim buraya ne yapmam lazım? Bir eşittir operatörüyle aslında bir şeyler atayabilmem gerekiyor arkadaşlar. Neden atayabilmem gerekiyor? Çünkü referansa geri dönen aslında ifadelerle ben bu operatör overloading'i yapabiliyorum arkadaşlar. O yüzden <clears throat> geliyorum buraya bakın. Ben bu ifadenin içerisinde overload yazmak istersem ilk gideyim ne yapayım biliyor musunuz? Box biri bakın şu anda burada ben daha yazdırmıyorum düzgün bir şekilde. Gideyim bu box bire şu ifadeyi sağlayacak box ikiyi atayım. Ve ben box birin neyini yapayım?
Şöyle bir fonksiyonunu alayım. Bak, box birin bakın içinde şu anda hiçbir şey yok arkadaşlar. Ve get volume'ünü ben burada yazdırmaya çalışayım. Ama box biri box ikiye eşitlemek için aslında benim operatör overloading yapmam gerekiyor burada. O yüzden bu operatör overloading'in içinde ben ne yapacağım? Box referansa geri dönen aslında operatör yazıyorum bakın burada. Operatöre geldiğimde eşittir işlemini yapacağım burada. Ve bunun içerisine ne alacağım? Const box reference r'yi buraya alacağım arkadaşlar. Operatör overloading yapmak istediğimde tabii bu olacak. Şimdi bakın, ben bunu yapmak istediğimde dikkat edin. Box'ın içerisindeki get volume'ü almaya çalışıyorum ya. Şimdi dikkat edin, ben box referansa burada geri dönüyorum. O zaman benim ne yapmam gerekiyor burada? Kendisine aslında geri dönmem gerekiyor. This'ini geri dönmem gerekiyor. Ama ondan önce this'in bir kere length'ine. Bakın, bu this'in length'i burada ne biliyor musunuz? Bu box birin length'i oluyor. Çünkü o saklı nesne. Ama ben buna r'nin length'ini burada atarsam işte o karşıdaki ifade oluyor. Yani bakın, şunu alayım ben şurada. Şöyle. Bunu da göstermek için. Şöyle. Heh. Şimdi bakın. Ben burada box bir diyorum ya. Box bir aslında benim this dediğim şey burada. Box iki ise arkadaşlar r dediğim referans aldığım şey. Şimdi bakın, ben bunu atamayı yaptığımda şöyle length değil de mesela burada width olsun. Burada da width olsun. Burada da height olsun. Burada da height olsun arkadaşlar. Şimdi bakın, ben bu ifadeyi koyduğumda, height'ın içerisine atama yaptığımda ben burada return this diyebilir miyim? Bakın, çalıştırıyorum. Return this diyemem. Neden diyemiyorum biliyor musun? Çünkü return this onun adres değeri arkadaşlar. Ama biz box referans geri döndüğümüz için burada yıldız this'i aslında burada geri dönmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunun içerisinde. Şimdi bakın, tekrardan çalıştırıyorum bunu. Bu sefer arkadaşlar bakın, box bir ile box ikinin gerçekten volümleri yani hacimleri tamamen aynı çıkıyor. Ama bakın ben ne yaptım burada? Operatör overloading kullanarak aslında bakın this box bir sol taraftaki ifade, r referans sağ taraftaki ifade aslında kullanarak ben ne yaptım? Burada bir atama işlemi gerçekleştirdim. Ve benim bunu gerçekten eşittir operatörüyle kullanabilmem için aslında ne olması gerekiyor? Bakın o gizli değişkene bir de referans değişkenine benim burada erişebilmem gerekiyor. Ve bakın dikkat edin, box bir ile box ikinin set width'ını atıyorum cartını curtunu tekrardan kurmak, tekrardan yapmak yerine aslında çok basit bir eşittir işlemiyle aslında burada operatörleri kullanarak ben bunu gerçekleştirebildim arkadaşlar. Operatör overloading yani operatör aşırı yüklemesi aslında C plus plus'ta kullanırken çok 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 faydalı işlere yarıyor arkadaşlar. Sizin nesneye yönelik programlama dediğiniz şeyin aslında temellerinden birini oluşturuyor. Çünkü bakın siz bir class yarattığınızda bunun böyle gidip özelleştirilmiş fonksiyonların hepsini oluşturmaya çalıştığınızda zaten bunların hepsini yazma ihtimaliniz yok arkadaşlar. İkincisi mesela buton gibi bir aslında biz interface'lere dayalı, dayalı programlar yapacağız ya.
Visual Programming diyoruz mesela onlara. Onları yaparken mesela bir box kullandığınızda ya da bir buton kullandığınızda ya da bir text box kullandığınızda, yüksek seviyeli dil kullandıysanız bunları biliyorsunuzdur. Aslında oradaki ifadelerin hepsi bu tarz formlarda yazılıp hep overload ediliyor arkadaşlar. Neden? Çünkü onun içindeki her şeyi ayarlamaya gerek yok arkadaşlar. Parametrelerini, property'lerini siz oraya tanımladığınızda zaten doğru bir şekilde çalışabiliyor. Ama biri sizin için bunu yazdığı için aslında çalışabiliyor. Ama biz ne yapabiliyoruz? Bakın C plus plus'ta farklı olarak bakın biz bu gidiyoruz operatör overloading ile bunları özelleştirebiliyoruz. Ben bunu istediğim şeyi yapabilirim burada. Sallıyorum mesela, gidiyorum cout diyorum, operatör diyorum, eşittir diyorum, is calling diyorum. Bakın ben burada var ya gidip nesne de yaratırım. İstediğim her şeyi yaparım bakın. İstediğim şekilde bakın bunu özelleştiririm arkadaşlar. Gelirim ben burada bir döngü başlatırım. Oyun bile oynatabilirim. Sadece şu işlemi yaptırarak. Ama zaten nesneye yönelik dediğimiz şeyde ya da C Sharp ya da Java'dan aslında ayıran en önemli özelliği bu arkadaşlar. C plus plus. Nesneye yönelik programlamaya bağlı kalırken pointerları da kullanabildiğiniz için aslında siz burada çok geniş range'de aslında işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste bunun tek tek böyle gideceğiz. Operatör overloading'lerini yapacağız. Farklı farklı işlemler atamaya çalışacağız ve bunları gerçekten gerçekleştirirken ben keywordleri de kullanımları da aslında size ayrı ayrı göstermeye çalışacağım arkadaşlar.